Söz verdiğim gibi bu editin telefondan, mobilden nasıl yapılacağını anlatacağım sizlere arkadaşlar. Öncelikle PicsArt ve CapCut uygulamasını telefonunuza indirin. Bir tane arkadaşınızla birlikte video çekeceğiniz yere gidin. Sizin karakterinizin yarısı alan bulutlar hizasında, yarısı da arkasında duracağı platformun alt kısmında olacak şekilde yarı yarıya, yani göğsünden yukarısı gökyüzüne denk gelecek şekilde ayarlayın. Daha sonrasında emojinizi yapın arkadaşlar ve bu şekilde videoyu kaydedin. Karakter görüntüden çıksın. Kaydı hiç kıpırdatmadan aynı yerden bir tane de ekran görüntüsü fotoğraf alın arkadaşlar. Bakın unutmayın, fotoğraf alın.
PicsArt uygulamasını açıyoruz ve oradan fotoğrafımızı seçiyoruz arkadaşlar. Bakın fotoğrafımızı, özellikle video değil. Fotoğrafı seçtikten sonra araçlara tıklıyoruz ve araçlardan seç seçeneğine geliyoruz. Seç seçeneğinden ister boyayla ister sağdaki çizmeyle benim yaptığım gibi arka planı platforma değmeyecek şekilde dikkatli bir şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Ben size anlatabilmek için süre yetmeyeceği için çok kötü boyadım. Siz yakınlaştırarak çok güzel boyayabilirsiniz. Daha sonrasında sağ üstteki aksi seçeneği var. Ona tıklıyorsunuz. Aksi seçeneğinden sonra arkadaşlar kırp diyorsunuz ve o alanı kırpıyor. Fotoğrafın bu hale geliyor ve kaydediyorsun arkadaşım. Daha sonrasında CapCut uygulamasına geçeceğiz. CapCut uygulamasını açtığımızda emoji yaptığımız videoyu seçiyoruz bu sefer. Fotoğraf değil, videoyu seçiyoruz. Video seçtikten sonra alttaki overlay bindirmeye tıklıyoruz ve artıya basıyoruz. Daha sonrasında fotoğraflar bölümüne geçip biraz önceki kestiğimiz, editlediğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Fotoğraf ekranımıza geliyor ve iki parmağımızla ayarlayarak çok güzel denk getiriyoruz arkadaşlar. Arkadaki platforma aynı hizaya denk gelecek şekilde. Bakın karakterimiz platformun arkasında kaldı bu sefer. Ve emoji süresini kendiniz ayarlarsınız ve bu şekilde kaydedip çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sadece bu kadardı. Bu tarz videolar için de videoyu lütfen beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.